Of ya, bu konular neden bu kadar zor ki? Bir Hayri'yi arayayım bakalım o ne yapmış.
Kiminle görüşüyorum? Sen kimsin? Sen kimsin? Beni bırak, sen kimsin? Sen beni bırak, ben seni aradım, sen kimsin?
Hayri, bu konular çok zor, sen ne yaptın?
Valla ben her bir konuyu öğrendiğimde iki dilim baklava yiyorum.
Yani bu ne işe yarıyor?
O yüzden motive olup daha iyi çalışıyorum. Hepsini öğrendim bu sayede.
O zaman ben de her bir konuyu bitirdiğimde uyumalıyım.
on dakika sonra.
Kamil. Kamil hadi kalk çocuğum. Hadi annem. Hadi güzel çocuğum. Kamil.
Uyanmıyorsa bırak hanım. Bölme çocuğun uykusunu.
Neyse tamam, zaten sınavına çalışıp yatmıştır herhalde.
Ertesi sabah.
Ya Mert, ben dün akşam uyuyakalmışım, hiç çalışamadım, biraz senden bakabilir miyim?
Çaktırmadan bakabilirsin.
Kamil, çabuk kağıdını alıp yanıma gel.
Ah Kamil ah, çaktırmadan bak demiştim.